Teknofest, Teknofest, aklım fikrim Teknofest, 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 sağım solum Teknofest alırız.
Doktor Sadık Ahmet Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde Ebe Yardımcılığı bölümünde 11. sınıf öğrencisiyim. Çevre ve enerjileri kategorisinde proje hazırlayacağız. İş merkezleri ve yaşam alanlarının çatılarına kurulacak sistemlerle yağmur sularının birikimini sağlayarak kullanıma uygun hale getirmeyi amaçlıyoruz. Projemizde hem bilinçli su tüketimi yapacağız hem de su geri dönüşümünü sağlayacağız.
Merhaba, ben Begüm Beyza Kuyu. 11. sınıf sayısal öğrencisiyim. Ticaret Borsa Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Çorlu Gençlik Merkezi ile birlikte Çevre ve Enerji Teknolojileri kategorisinden katıldık. AFÜV takımının kaptanıyım. SRS Pro sistemimiz aracılığıyla kullanıcılar anlık olarak su tüketim verilerini görebileceklerdir. Kullanılan su miktarının raporlanmasıyla birlikte kişiler yıl boyunca, ay boyunca ve hafta boyunca verilerini görebilecek ve kişisel su yönetimi yapabileceklerdir. Kısacası yağmur suları ve gri su kaynaklarımızı da her açıdan dönüştürüp korumayı hedefliyoruz. Su yönetimine katkıda bulunmak için de gri suların dönüşümlerini de projemize dahil ettik.